Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımızın ayrı ayrılıkta dizi, e, dizi setlerinde çektikleri en muhteşem paylaşımlarını sizler için yepyeni videolar haline getirip sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Ortaya Karışık kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.